Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere düz yazmada böyle kristal boncuklarım var. Şişle yapılan sıralı bir model anlatacağım. Bu kristal boncuklar üç ya da dört milim olabilir arkadaşlar. Ama üç milim dedi abi, bilmiyormuş. Yani başka birisi varmış satarken orada. Ee, bu boncuklar böyle dal şeklinde misina ipine bağlıydı. Geldim ben böyle ipe geçirdim iğneyle. Ee, bir tane böyle ince pul dizen iğnelerde. Şimdi ipime geçireceğim ama işte ne kadar gider bilemediğim için üç dal almıştım arkadaşlar. Ama bu yazmaya şu anda iki köşeyi döndüm. üç tanesi rahat gitti. Yani üç buçuk, hatta şu kadarcık bir şey kaldı. Herhalde beş tane ya da bilmiyorum beş buçuk falan ancak bu yazmaya olur. Ee, bunun yazmanın ya kağıdı buradaydı ama e, şu anda burada değil. Küvez, e, güvez diye pardon. Güvez diye geçiyor arkadaşlar. E, şöyle modelimiz çok güzel. E, şu şişle yaptım. yedi numara şişle yaptım. Birazdan hep beraber tekrar yaparız arkadaşlar. Ütülemedim daha. Çünkü hani ilk başta model çıkartacaktım ama çok hoşuma gitti. Sonra kendime bunu yapmaya karar verdim. Böyle örümcekleri, yani şişten çıkanları yukarıda iki iki birleştirip e, incilerimizi diziyoruz. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Biraz ağır. Belki maliyeti de fazla olabilir. Dışarı yaparken de siz de ona dikkate alırsınız diye düşünüyorum. E, ben altını iki zincir tığ battığıyla yaptım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şöyle üstünü de hani hiçbir e, germe şey olmadı yani. İplerin diplerinde böyle gevşeme falan olmadı. Tığ battığıyla beraber de yapılabilir sanki bu model. Hemen anlatımına geçiyorum. Numaram e, pardon. İpimin numarasını söyleyelim. Şöyle Altın Başak dokuz yüz yetmiş arkadaşlar. Güvez e, şeyi olarak geçiyor kartında ama numarasını bilmiyorum. Ne numarasıydı. Sonra bakıp videonun altına belki yazarım yani aklıma gelirse. Dediğim gibi bu incilerden kullandım. Siz beyaz küçük inci de kullanabilirsiniz. Bu biraz küp şeklinde. Şöyle yakından getireyim. Biraz küp şeklinde olan inciler. Böyle yuvarlak inciler de daha güzel olabilir. Size kalmış bir şey. Göreceli dediğim gibi zevk meselesi. Şimdi kaçan ilmeğimi yakaladım şurada. Ben başka ip almadığım için biraz üstünden ip sardım. Sonra boncuğumu buna geçirdim. Şuraya bu ipimi, hatta çok az kaldı. Şuraya attım.
Şimdi buradan bu şekilde bağladım ya arkadaşlar. Şurayı geçirdim. Şuradaki şişime takıyorum ilmeklerimi ki size rahat anlatabileyim diye. Ya da bu ilmeği hiç yapmadığını düşünün. Yani takmadığımı düşünün. Çünkü buradan sökülecekti. Bir daha sökülürse de yapamayacağım. Şuradan herhangi bir tığ battıdan battım. Girdim. Pardon, masaya sürtüyor şiş. Bir kere kapattım. Sonra yandaki zincire geçtim tığ battıma. Bir defa daha kapattım. Bir zincir yaptım. Şöyle ilmeğimi uzattım. Tığıma geçiriyorum. Bir taraftan da kameraya baktığım için zor oluyor ama siz elinizde bunu aldığınızda altı çok basit ilerliyor arkadaşlar. Bir kapattım. Öbür tığ battıma geçtim. Bir daha kapattım ve bir zincir yaptım. Şöyle uzattım, taktım. Şuraya ip yazmamın üstüne gelsin ki şey olsun. Şuradan aynı tığ battının içinden kapattım. Yana geçtim. Kapattım. Bir zincir yaptım, taktım. Aynı tığ battıdan taktığım tığ battıdan içine girdim. Yandaki e, tığ battıma geçtim. Kapattım. Bir zincir yaptım, taktım. Buradan kapattım. Bu şekilde. Ben akşam oturduğumda yaptığım için arkadaşlar bunu e, başka bir aparata gerek duymadım. Ama misinalı şiş buna çok ideal. Mesela yedi, sekiz, dokuz bilmiyorum ki e, kalem de olabilir. Tabii ki bu şiş kalınlığına göre. Ben elimde şiş vardı o anda. Model çıkartacağım diye bir anda bunu e, elimde kullandım. Şu ilmekler sıkışma, e, sıkış, yani gevşemezse, sıkı sıkı olursa daha iyi olur arkadaşlar. Tekrar diğer ilmeğe geçtim, kapattım. Şöyle tığıma taktım. Buraya girdim, kapattım. Diğerine geçtim, kapattım. Buradan çıktığında bu ilmekler böyle bozulabilir arkadaşlar. Tabi tığ battığıyla yapılınca bozulmuyor. Ama ben tığ battığının üzerine bu şişle yaptığım için buradan çıkarttığım anda sökülebilir. Ama şu anda sökülmüyor ya da diplerinde bir gevşeme olmuyor. Bakın şöyle yakından biraz aralıklı iki zincirle battım. üç zincirle de çok aralıklı olur diye düşündüm. Kapattım. Burayı anladıysanız üste geçebilirim.
Üstü biraz daha kolay ama boncuk içinden geçirdiğimiz için biraz da oyalayıcı açıkçası. Hani hemen zincire batıp e, geçirilmiyor. Pardon. Burası daha şey, daha iyi. Mesela yarım kenar bu şişe dolduruyorum, çıkartıyorum. Yarım kenarı yapıyorum. Tekrar e, şişle olan bölümü yap, yarım kenar daha yapıyorum. Çünkü hepsini birden yaparsam misinalı şiş değilse ya da herhangi çengeli iğneye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çengeli iğnenin arkasına ip bağlayıp o şekilde de yapabilirsiniz. Hani ilmekler kaçmamış olur. Misinalı şişiniz yoksa elinizde. Bu şekilde. Şöyle bir tane daha yakından yapalım. Görmeniz amaçlı. Şuradan ipi taktığım ilmeğin şöyle aralayalım. İpi taktığım ilmeğin içine giriyorum. Tığ battısına pardon. Buradan bir kapattım. Hemen zincir yapmadan yandaki tığ battıya geçiyorum. Buradan da bir kapattım. Bu sefer zincir yapıyorum ki ilmeğim açılmasın diye. Bu şekilde taktım. Kapattım. Yana geçtim. Kapattım. Zincir yaptım. Geçirdim. Bu şekilde böyle çıkabiliyor. Şu ilmekler çıkardım, buraya koydum. Şimdi üçüncüsünü. Üçüncü derken yani tığ battı. Şişle olan ve boncukla olan kısmı geldik. Şuradan boncuklarımı alıp elime ipimi doluyorum. Zaten şu kadar bir şey kaldı ki anlatım yapabilmek için. Şuradan mesela şunu sökmüştüm. Buradan kapatayım. İlk baştan başlıyormuşum gibi anlatıyorum arkadaşlar. İki tane ilmeği yukarı getirip şöyle başlayalım. İki tane ilmeği, bu şimdi tığımızda sabitli bir ilmek ip. Şu anda düzgün bir şekilde bana bakan taraflarına getirdim, sabitledim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş zincir yaptım arkadaşlar. Eliniz gevşekse altı zincir, aman dört zincir, pardon, eliniz sıksa altı zincir de yapabilirsiniz. Ama ideali bence benim e, incilerime göre bu beş zincir ideal. altı yaptım biraz, böyle çok e, marullandı. Böyle sarktı aşağıya arkadaşlar zincirler. Böyle hizada görünmedi açıkçası. E, pardon, ilk başta aşağı bu şu bölümü anlatmadım. Bakın şurada ütülenmediği için böyle marullanmış olabilir ama e, şey değil. Şurada aynı tığ iki tane, iki tane, iki tane, iki tane battım. Burayı çevreleyene kadar nasıl ya dört tane, beş tane, iki tane, iki tane batabilirsiniz. Şu tepe noktasına dön, dönerken böyle gerilme olmasın diye.
Şimdi boncuğumu getirdim. İlmeğimi çıkardım. Boncuğumun arkasından şöyle geçirdim. Tığımı içinden ilmeğimi geçirdim arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra yine ilmeklerimi düzledim. Zaten düzgün oluyor arkadaşlar. Eğer hani o zin iki tığ battıya atlayıp da batmamızın sebebi ilmeklerin düzgün olması. Hiçbir şey yapmadan yine beş zincir yapıyorum. Bir tane boncuğumu getirdim. Burası çok zevkli gerçekten ama sadece tığdan boncuk geçirmek önemli olan. Şöyle geçti. Düzelttim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar zincirime getirdim. Buradan tığımı çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle boncuğumun arkasından girdim. Buradaki ilmeğimi tığıma getirdim. Şöyle içinden ilmeğimle beraber geçiriyorum. Sonra tekrar hiçbir şey yapmıyorum. beş zincir çektiğim ilmeğimin üstüne geçirdiğim için direkt sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar getirdim. Tekrar tekrar gösteriyorum yakından. Buradan arkadan geçirdim boncuğumun. Şu ilmeğimi de bu şekilde içinden aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı şey yapıyorum. Zaten üstü direkt aynı şeyi yapa yapa gidiyorsunuz. Ama keşke dediğim gibi fazla boncuk alsaydım hafta sonuna kadar. Ben bunu bekleyeceğim. Buradan herhangi bir tuhafiyeden almıştım. İnternetten sipariş etmedim. Biraz belki bilmiyorum internetteki fiyatlar ya da tuhafiyedeki fiyatlar pahalı mı ucuz mu? Ama e, bir tane dal da pahalıydı yani açıkçası. beş tane gideceğine göre yani yüz küsurat ediyor yani. Sadece boncuk yüz T L'den fazla arkadaşlar gidiyor. Şöyle yaptığım ilmeğe kadar geldik. beş tane zincir yapıp bırakıyorum. Tekrar ilmeklerimi doldurabilmek amaçlı arkadaşlar. Şöyle çok da güzel oluyor ütülersem. E, ütüde de bu inciler bozulmuyor diye biliyorum. Ben kendim ütülemedim ama yapan arkadaşlarımın videosunu izledim. Garanti veriyorlar ütüle, e, ütüde bozulmuyor diye. Belki böyle bir ton açık renk kullansaydım olabilirdi ama mesela şu renk de çok güzel. Gö- güneşte belli oluyor mu bilmiyorum. Aslında yakıştı. Hani siyahla böyle bu renk. Ama böyle şey olabilirdi. Mesela Nasıl bir renk olabilirdi? Pardon, geliyorum. Mesela şöyle bir renk olsaydı. Hani şöyle bir renk olsaydı. Siyah boncuğum şeyim nerede? Buraya kaçmış. Şu siyah incilerim bunun üstüne de güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar daha gösterebilirdi. Şöyle daha gösterebilirdi yani. Bu şekilde boş bir yazma ya da kenarları çok az bir çiçekli yazmaya da olabilirdi. Dediğim gibi belki zevk meselesi. Bunların renkleri de vardı. Siyah, hani herhangi bir renk de olabilir. Aklınıza gelen sarı, fuşya, mavi, her renginden vardı. Ama ben ilk başta siyahla denemek istedim. Mesela şu su yeşili bir yazma ve çok da güzel olabilir yani siyahla. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Emeklerimin karşılığı olarak. Şimdi ütüleyip Instagram'da da sayfamda da paylaşırım inşallah. Belki bugün yüklerim, belki yarın yüklerim. Bilmiyorum. Instagram sayfamdan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kolay gelsin hepimize.